Dış Kapı'dan herkese merhaba. Bu bölümde Almanya seçimlerini konuşacağız. Ülkede 26 Eylül'de yapılan seçimleri Almanya Sosyal Demokrat Partisi kazandı. Hristiyan Birlik Partileri ise tarihlerinin en kötü oylarından birisini alarak seçimi ikinci olarak bitirdi. İki parti de hükümeti tek başlarına kurabilecek çoğunluğa sahip değil. Dolayısıyla bir koalisyon kurulması bekleniyor. Her iki parti aynı zamanda büyük bir koalisyon kurmaya da yanaşmıyor. Dolayısıyla iki ayrı partiyle görüşülmesi ve koalisyonun onlarla kurulması gerekiyor. Bu iki parti de son seçimde de oylarını arttıran Liberal Hür Demokrat Partisi ve Çevreci Yeşiller Partisi olduğunu biliyoruz. Hem Alman Sosyal Demokrat Partisi hem Hristiyan Birlik Partileri bu iki partiyle koalisyon kurmak için gayri resmi pazarlıklara başladı. Almanya'daki seçim sonuçlarını Türkiye'de yakından takip etti bu arada. Çünkü özellikle ekonomik olmak üzere siyasi ve askeri işbirlikleri var. Yeni hükümetin Türkiye ile ilişkileri ne düzeyde gelişecek, bu merak ediliyor. Almanya'da ne tür koalisyon senaryolarının konuşulduğu, yeni hükümetin özellikle Türkiye bağlamında olmak üzere ne tür bir siyaset izleyeceği merak konusu. Biz de bu anlamda Almanya siyasetini yakından takip eden Evrensel Gazetesi yazarı Yücel Özdemir'e bu soruları yönelttik.
26 Eylül'de yapılan Almanya genel seçimlerinin tabii ki sonuçlarına baktığımızda herkesin en çok merak ettiği konuların başında nasıl bir hükümet kurulacağı. Bu konuda partiler arasında görüşmeler başlandı ama doğrusunu sorarsanız çok fazla seçenek de yok. Bu seçeneklere baktığımızda da tablo şöyle. Birincisi, seçimlerden birinci çıkan Sosyal Demokrat Parti SPD'nin liderliğinde Yeşiller ve Hür Demokratlar yani FDP'nin ortaklığıyla bir trafik lambası koalisyonun kurulması, yani üç partili bir koalisyon kurulması. Bu konuda özellikle Yeşillerle FDP arasında farkın geniş olduğu, politik olarak pek çok konuda farklı düşündükleri için onlar arasında ilk görüşmeler yapıldı. Yani bir uzlaşma sağlandığı takdirde iki parti SPD ile biz seninle koalisyon kurmak istiyoruz deyip masaya oturabilirler ama bunun sonucunda da ne çıkacağı belirsiz. İkinci ihtimal ise seçimlerden ikinci çıkan CDU'nun, yani Hristiyan Demokrat Parti'nin Yeşiller ve FDP'yi yanına alarak bir Jamaika koalisyonu kurulması. Doğrusu CDU'nun başbakanı adayı Armin Laschet bu konuda umutlu, yani son ana kadar bu opsiyonun gerçekleşmesi için bekleyecek. Ancak şu anda bunun gerçekleşme ihtimalinin oldukça düşük olduğunu söyleyebiliriz. Bu iki ihtimalin gerçekleşmemesi durumunda ise geriye bir tek SPD liderliğinde bir büyük koalisyon, yani Hristiyan Demokratların katılımıyla bir koalisyonun kurulma ihtimali. Zaten bu iki parti son 16 yılın 12 yılını birlikte koalisyonda geçirdikleri için uzlaşmayı çok kolay bir şekilde sağlayabileceklerini tahmin ediyorum. Dolayısıyla bu üç seçenek içerisinde her ne kadar SPD'nin liderliğinde bir trafik lambası koalisyonu kurulması birinci seçenek olarak görülse de gerçekleşme ihtimali arasında büyük koalisyon olduğunda söylememiz lazım. Peki bu koalisyonlardan birisi gerçekleştiği durumda Türkiye-Almanya ilişkileri, Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri ne olacak? Özellikle Yeşillerin katıldığı bir koalisyon hükümetiyle bunun değişebileceğini söyleyenler var. Türkiye'ye karşı, özellikle Erdoğan rejimine karşı daha sert bir politikanın izleneceğini söyleyenler var ama gerçeğe bakarsak bunların hiçbirisi gerçek değil. Evet, bazı eleştiriler olabilir ama Türkiye-Almanya ilişkileri olduğu gibi devam edecek ve özellikle Başbakan Olaf Scholz olduğu takdirde Merkel çizgisi sürecek ve asıl olarak Alman sermayesinin çıkarları burada belirli olacak. Yani Türkiye-Almanya ilişkileri şu anda bir koalisyon hükümetinin değişimiyle birlikte değişecek durumda değil. Çünkü Almanya'nın Türkiye'ye yüklemiş olduğu bazı görevler var. Bunlardan bir tanesi sığınmacı anlaşmasının yerine getirilmesi, Orta Doğu ve Asya üzerinden gelen sığınmacıların Türkiye üzerinden durdurulması, diğer taraftan Türkiye silah satışı, bölgede Türkiye'nin Avrupa Birliği ile daha yakın ilişkide bulunması gibi seçenekler Almanya'nın Türkiye ile ilişkilerini güçlü bir şekilde tutmak istediğini net olarak gösteriyor. Bu nedenle Almanya'nın Türkiye'ye daha fazla baskı yapacağını beklemek gerçekçi bir yaklaşım değil.
Dış Kapı'da bu bölümde Almanya seçimlerini konuştuk. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.